Herkese merhaba. Bugün Beste'nin doğum gününü kutlayacağız. Açılışı Beste'nin doğum günü pastasıyla yaptık. Birazdan pastasını üfleyeceğiz. Onları da size gösteririz.
Sen de geç. Hadi sen de geç. Sen de geç. Ailenin yanına sen de geç.
Burada da Lucy var. Lucy.
Hepsi ekmeğin peşinde.
Burada da bir adet huysuz. Burada da doğum günü kızımız var.
Sen kenarda duran da bizi alın.
Mutlu oldun mu Beste? Şimdi hediyelerini vereceğiz, tamam mı? Hazır mısın?
Bize son verelim ya.
Evet.
Heh, babası yardım et sen.
Aç bakalım anneanneciğim.
Bak yardım edeyim sana.
Tamam. Ben ver.
Oley!
Anneanne Bu da senin.
Teşekkürler.
Asaf eşyaları senin de var.
Bu da senin.
Onun oyuncağını arabada mı bıraktık zürafasını?
Ne almış anneanne bakalım sana.
Ya geldi bir araba vardı. Burada. Ne?
Böyle bir
Beğendin mi?
Zürafayı diyorum ben.
pantolon almış. Şöyle bir de. Aa,
Başka?
Başka?
Bak bakalım başka. Şimdi sana bir sürpriz.
Bak bak.
Sen bir şey istiyordun ya.
Başka?
Ben onu yaptım sana.
ay bu ne?
Horozum.
Horoz ördüm sana.
Sen mi ördün?
Evet.
Heh. Aa!
Aa, şapkası da var.
Bunu da anneanne çevirmiş.
Ah.
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Başka?
Başka? <laughs> Orada bekle.
Daha vereyim mi?
Sıra evet.
Aa şimdi bak teyzesinin geliyor. Aman
Aç.
Aç şimdi.
Allah.
Aç.
Büyük horoz mu?
Yavaş.
Aç bakalım.
Bu ne ki?
Hadi.
Orası buldu mu? Öyle mi?
Hadi aç bakalım Beste onu da.
Gerçek bir şey mi?
Çilli horozu.
Ama hemen keselim.
Bak bak. Dur.
Bak bak. Ötüyormuş bu. Onu verme, Lucy'ye verme.
Ben
Lucy'ye verme.
Al onu da ver.
Al bu da babaanneden.
O da koy, onu da koy. Hayır Lucy, hayır.
Bu da
Hı.
Al babaannenin.
babaannenin. Babaannesi açıver.
Çok güzelmiş ya bu. Evet.
Al babaanneden.
O da bak babaannenin hediyesine bak.
Babaanne ne almış? Bak bak bak.
Bak bak.
Oo.
Bak babaanneninki de.
Ha, ver Büşra ablası.
Ha, orada bir şey yok.
<laughs>
Koy. Al bu da babaanne.
Babaanne almış onu da Beste.
Babaanneden bu da.
Oo, çok güzel.
Etiketi.
Bu da pantolon.
Tamam.
Evet.
Şuradan
Bu da
Heh.
amcasıyla Büşra ablası.
Büşra ablası.
Büşra ablası. Amcasıyla Büşra ablasından.
Ha.
Açarız onu da. Koy böyle biraz sonra açarız, tamam mı? Aç o zaman.
Bak.
Aç, yardım et.
Ver anne ver.
Gel al buna geç.
Heh, gördün mü? Bak onu da koyduk buraya.
Amcası.
Şimdi amcasıyla Büşra ablasından kıyafet, takım.
Tamam. Bunu da amcasıyla Büşra ablası almış. Bak.
Anne Ela bana bunu almış.
Oo. Dur.
Tamam. Bitti mi?
Başka?
Dur.
Allah bu ne ya başla.
Evet.
Bu Atlas'ın mı?
Wow!
Dur önce bunu al.
Gerçek yapıyorum.
Bunu al önce.
Önce bunu al. Lucy'yi tut abla.
Beste o.
Bunu al.
Bir hadi bir.
Düzelt de bir.
Ablamla ikiniz aynı aldım.
Ha.
Gerçek.
Bin hadi.
Hadi bak.
İkimiz de aynı almış.
Heh, Allah tamam.
Ha, öyle zıplayacaksın işte. Ha.
Ela.
Şimdi öbür hediyeye geç.
Ha.
Hangi hediye?
Ha.
Tamam mı? Onları.
Beste, bunlar da istediğin hikaye kitabı.
Evet ya, boyama kitabı.
Boyama kitabı.
Bir dakika bir saniye.
Beste.
Bu ne Beste?
Yere at.
Ela gel.
Dur bekleyin.
Beste, onu da koy oraya.
Bir şunu bitirelim.
Ha.
Şurayı bitirelim bunu.
Şunu bitirelim mi? Acele etme.
Beste.
Öyle mi?
Beste.
Ya verdiler diye diyorlar onlar.
Kim verdi? Kimse vermedi bir şey.
Bu da hazır mısın?
Bekleyin bitirelim.
Aa.
Allah çikolatalar Allah.
Gördün mü? Bunlar da kalsın sonra.
Allah.
Tamam mı? Koy bunu da.
Hadi. Asıl.
Seti su dönüyor.
Tamam.
Şimdi diğer hediyelere devam edelim.
Bade gel kızım.
Hadi bari.
Beste hala oynuyor. Şimdi sıra Bade'nin hediyelerinde.
Al bakalım. Şeyin Ela'nın hediyesini ver oradan. Ela gel.
<laughs>
Amcandan. Onu bir alayım ben. Bunu ben seçtim. <laughs> Aç bakayım.
Tamam.
Tamam.
Ela.
Yavaş kızım sen onun ayağına vuracaksın dur.
Beste.
Tamam.
Bir sweet, bir de iki sweet var Ela'nın.
Pastayı.
İçinde de var.
Bu da Atlas'ın yılbaşı hediyesi şu.
Ay.
Atlas'ın hediyesi de buymuş.
Yere mi meyve?
Bakın gene meyve.
Anne, anne.
Manav açtı. Aa, çok güzel. Atlas.
Allah. Aha geldi tekerlekli.
Dur, Atlas hediyesine baksın, ondan sonra da onu çekeceğim.
Anne.
<laughs> Emziği attı.
Götür koy hemen kumparayı.
Dur.
Arkadaşlar odamda böyle şey basabilir.
Anneanne. Al. Evet, oynayabilir.
Direkt oturtuyorsun herhalde.
Benim
Bade'nin hediyesi. Bu neydi adı bunun?
teyzeden.
Melodika.
Ork.
Bir de çantası varmış böyle. Ondan böyle.
Bu da benden.
Bunlar varmış. Bu da Ela ablasından almış Bade'nin. Şunlar da Ela'nın.
Vallahi çok güzelmiş.
Bunu açmayalım, bunu şeyin sepetin içine koyalım, tamam mı?
Bunlar da Eloş'un hediyesi.
Bir de bunlar da var.
Heh, bunları da gösterdim. Evet.
Aa Ela bakayım
<laughs> Böyle.
Arkadaşlar İnşallah çantayı buna sığacak.
Esne diyeceksin.
Heh. Demiyor. Atlas da burada.
Onu evde açacağız, tamam mı? Evde açalım.
Bardaklar çok güzelmiş ya.
Bu da böyle.
En azından beyazı.
Evet.
Evet.
Bir doğum günümüz daha sona erdi. Bay bay. Bay bay yapın hadi. Atlas.
Allah.
Bay bay de.
İyi bir fikir miydi bilemedim.
Bilemedim ben de şimdi.
Ne?
Hadi.